Selamlar. Bugün sizlere Kur'an'da isimleri geçen Cebrail ve Mikail'in kimler olduğu bilgisini paylaşacağım. Bugüne kadar bizlere bu isimlerin en büyük meleklerden olduğu ve peygamberimize gelen vahiylerin Cebrail isminde melek aracılığı ile indirildiği anlatılmıştır. Bu da birçok insanda insanlardan farklı yapıda olduğu düşünülen Cebrail'in peygamberimizle temasa geçerek ayetleri kendisine bildirdiği algısı oluşturmuştur. Eğer böyle bir şey olsaydı peygamberlerin imtihanı diye bir şey olmazdı. Şura 51. ve En'am 8. ayetleri Cebrail ve Mikail'in insanlardan farklı bir varlık olmadığını kanıtlamaktadır. Buyurun Şura 51 ve En'am 8. ayetlere hep beraber bakalım. En'am suresi 8. ayet. Diyorlar ki ona bir melek indirilseydi, melek indirseydik iş olur biterdi ama sonra kendilerine gözlerini yumup açacak kadar bile bir mühlet verilmezdi. Bu ayette vahiylerin doğrudan melek aracılığıyla yapılmasını isteyen kişilere Yüce Allah'ın verdiği cevap, yaşamın son bulacağı cevabıdır. Yani mucizevi varlıkların görünmesiyle dünya hayatının ve bu hayattaki imtihanın bir öneminin kalmayacağı vurgusu yapılır. Buna peygamberler de dahildir. Öyle bir şey olsaydı Yüce Allah kendini gösterir ve herkes Allah'ın varlığına inanırdı. Şura suresi 51. ayet. Ve hiçbir insanla konuşmaz Allah. Ancak vahiy ile yahut perde ardından yahut da bir Resul gönderir de izniyle dilediğini vahyeder ona. Şüphe yok ki o pek yücedir, hüküm ve hikmet sahibidir. Burada perde ardında konuştuğu kişi Musa peygamberdir. Resul yani elçi göndererek mesajlarını ilettiği kişiler ise İbrahim peygambere konuk olan iki elçi ve Meryem'e çocuğunun olacağı bilgisini veren insan görünümlü elçilerdir. Son peygamberimize gelen bilgiler doğrudan rüya ve hayallerle gelen bilgilerdir. Bu bilgilerin doğruluğunu tasdik eden önceki kitapların Tevrat ve İncil'in ilmine sahip olan Cebrail ve Mikail'dir. Evet, şimdi ise Cebrail ve Mikail'in geçtiği ayetlere buyurun hep beraber bakalım. Bakara suresi 97. ayet. De ki, kim Cibril'e düşmansa iyi bilsin ki o Allah'ın izniyle evvelce inen kitapların doğruluğunu bildiren, inananlara doğru yolu gösteren ve bir müjdeci olan Kur'an'ı senin kalbine indirmiştir. Bakara suresi 98. ayet. Kim Allah'a ve meleklerine ve peygamberlerine ve Cibril'e ve Mikail'e düşman olursa bilsin ki Allah da kafirlere düşmandır.
Evet, Bakara 97. ayette daha önceki kitapları doğrulayarak Kur'an'ın ayetlerinin tefsirlerini peygamberimize öğreten, onun ayetleri idrak etmesini sağlayan kişinin Cibril olduğu vurgusu yapılır. Bakara 98. ayette ise Cibril ve Mikail de dahil olmak üzere Allah'ın Resullerine, yani Allah yolunda çalışan kişilere düşman olanlara Allah'ın da onlara düşman olduğu vurgusu yapılır. Tahrim Suresi 4. ayet. İkiniz de tövbe ederseniz Allah'a, çünkü gerçekten de gönülleriniz suça meyletmiştir. Ve fakat peygamberin aleyhine birbirinize arka verirseniz artık o Allah'tır onun yardımcısı ve Cibril'dir ve salih müminler ve melekler de bunlardan sonra ona arkadır, yardımcıdır. Bu ayette ise eğer Cibril bir melek olsaydı meleklerden ayrı olarak metin içinde kullanılmazdı. Eğer gerçekten büyük meleklerden olsaydı ayetlerde büyük meleklerden Cibril diye yazılırdı. Evet, şimdi ise Cibril isminin geçmediği ve ayetlerde Cebrail olarak anlamlandırdıkları ayetleri inceleyelim. Maide suresi 110. ayet. An o zaman ki Allah ey Meryem oğlu İsa, hatırla sana ve annene verdiğim nimetimi demişti. Hatırla ki seni Ruhul Kudüs'le kuvvetlendirdim de beşikteyken de insanlarla konuştun, olgunluk çağında da. Hani sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretmiştim. Hani topraktan kuş şeklinde bir şey yapardın, iznimle de ona üfürürdün. O da iznimle kuş olurdu ve anadan doğma körün gözünü açar, abraş illetine uğrayanı o illetten kurtarırdın iznimle. Ve hani ölüyü iznimle mezardan çıkarmış diriltmiştin. Hani İsrailoğullarına apaçık delillerle geldiğin zaman onlardan kafir olanlar bu ancak açık bir büyü demişlerdi de ben seni kurtarmıştım onların elinden. Bu ayette ve birçok ayette Ruhul Kudüs Cebrail olarak anlatılmaktadır. Ruh zaten Kur'an ayetlerini incelerseniz akıl, bilgi, idrak, hatta Kur'an ayetlerine bile ruh denilmektedir. Bu ayeti de inceler isek Allah'ın İsa peygamberi Ruhul Kudüs ile desteklediğini ve sonrasında beşikteyken insanlarla konuştuğu anlatılır. Yani Ruhul Kudüs'ün burada Allah'ın dilediği kişilere verdiği üstün bilgidir. Diğer Ruhul Kudüs geçen ayetleri incelerseniz Ruhul Kudüs'ün Cebrail olmadığını anlarsınız. Zaten Kuddüs Allah'ın esmalarından biridir.
Evet, Necm suresinde Peygamberimizin en yüksek ufukta Cebrail'den vahiy aldığı anlatılır. Bu ayetlerde de ayetleri inceler araştırırsanız ayetlerin Cebrail ile hiçbir alakası olmadığını anlarsınız. Yani Cebrail ve Mikail Tevrat ve İncil'in değişmemiş ayetlerine hakim olan Kur'an'ın kitap ehli dediği ilim sahibi kişilerdir. Ve Kur'an ayetlerinin Tevrat ve İncil'in değişmemiş ayetleriyle anlam ve bütünsel olarak aynı olduğundan dolayı Cebrail ve Mikail inen Kur'an ayetlerini Peygamberimize anlamsal olarak öğreten kişilerdir.